Saygılarımı sunarım.
Arkadaşlar da yer buraya yansıtılması ve bunu olacağız.
Talebini almak için.
Şu anda tam olarak bunu yapıyor.
İşlerinde anlattı.
İnsanların kolektif olarak bir araya gelip ortak sorunlarını tanımlamaları, bu ortak sorunlarının çözümlerini aramak için birbirlerini dinlemeleri, farklı görüşlere anlayış göstermeleri ve bunun mümkün olabildiği kadar büyük ölçekte gerçekleştirilebilmesi dünyaları değiştirebilecek bir güce sahip. 2019 yılı seçimlerinden hemen sonra kurduğumuz Kent Konseyi'nin ana fikriydi aslında bu. Evet, mevcut siyaset, mevcut bürokrasi, mevcut üniversite, hatta akademi yapamadığı bir şey var idi. Neydi bu? Farklılıklarıyla herkesi bir araya getirip onları birbirlerini dinleyebilir hale getirmek. Ankara Kent Konseyi'nin kuruluşunun arkasındaki tek güçlü ve en önemli fikir buydu. Bu fikrin daha sonra arkasına yeni bir tanesi eklendi. Evet, insanları bir araya getirip birbirini dinler hale getirebilmek, buna gençleri de katmak. Hatta bunu gençlerin kendilerinin yapmasını sağlamak. Sembolik olduğu için söyleyeceğim. Gençlik Meclisi'nin oluşumunu sağlayacak toplantıların ilki bir Zoom toplantısıydı ve ben merhaba dedikten sonra 10 dakika sonra o toplantıdan ayrıldım. Şunu biliyorum, bu topraklarda her zaman hangi görüşten, hangi inançtan, hangi ideolojiden, hangi etnik kökenden olursa olsun en güvenilecek kesimlerin başında gençler geliyor. Eskiden anketler yapılırdı. En güvendiğiniz insanlar, kurumlar, şeyler kimdir diye. Artık belki bunların en başına gençleri yerleştirmek lazım. Ama önünüzde büyük bir meydan okuma var. Biz gençken de vardı ki hala ben gençlik enerjisini taşıdığımızı düşünüyorum. Serkan Başkanım, ne dersin? Gençlik enerjisiyle sizlerin yanınızda olmaya çalışıyoruz. Gençlik enerjisiyle hareket edenlerin ve genç olanların önünde çok büyük bir odaklanma, hedef koyma, bir arada hareket etme ve farklılıkları kabullenme sorunu olabilir. Bu sorunlar bizim yaşadığımızdan farklı şekilde tezahür edecektir sizin için. Bunun için de geçmişin, geleceğin ve şimdinin bütün bilgisini bir araya getirmek zorundayız. Gençlik Meclisi'ni kurmak bence harika bir fikirdi. Harika olmaya da devam ediyor. Harika işler yapmaya devam ediyor. Bugün de bunlardan bir tanesi. Ellerinize, zihinlerinize, yüreklerinize sağlık çocuklar.
Enerji istiyoruz sizden. Kentimiz için, şehrimiz için, Ankara'mız için ve geleceğimiz için sizlerden enerji istiyoruz, ilgi istiyoruz, fikir bekliyoruz ve bunları uygulamak için biz de kapımız size sürekli açık. Bu şehrin aslında şehre kıymet verecek, enerjisi yüksek, fikriyatı yüksek gençler genelde öğrenci kulüplerinde enerjilerini atıyorlar çünkü bir şey yapmak istiyor. Sadece akademik anlamda ders almak, akademik hayatını devam ettirmek bu gençlere yetmiyor. Dolayısıyla biz de onlara yol açacağız, onlara önderlik edeceğiz. Büyükşehir Belediyesi olarak bizim 2021'in son aylarına doğru hem Gençlik ve Spor Başkanlığı hem de Kadın ve Aile Hizmetleri olarak iki başkanlık kurduk. Aslında çok ortak çakışan noktalarımız var ama burada göstermek istediğimiz şu. Ankara'da gençlere ve gençliğe, gençlik katılımına, kadın katılımına, hatta hatta çocuk meclisimizle çocukların erken yaşlarda demokratik katılıma ve demokratik tecrübeye sahip olabilmeleri için çok güzel bir çocuk meclisimiz de var. Çok uzun bir şekilde sizlere şunları yapıyoruz demeyeyim ama imkanlarımızdan bahsedeyim ki aklınızda bir fikir geldiği zaman başkanınızla, yetkili organlarınızla bunları getirin bize. Biz birlikte oturalım ve iş yapalım. Örneğin önümüzdeki süreçte üniversite topluluklarını toplayıp bütün üniversite topluluklarına diyeceğiz ki gelin ne yapmak istiyorsunuz? Bir fikriniz varsa Ankara için, kentimiz için, şehrimizde en ufak bir gördüğünüz problem için dönüştürebileceğimiz, değiştirebileceğimiz, müdahale edebileceğimiz her konuda biz bu konularda yardım etmeye ve elimizi taşın altına sokmaya hazırız. Sizlerden beklentimiz şu. 60'a yakın lokasyonumuz var. Gençlik lokallerimiz var, gençlik kulüplerimiz var, çocuk kulüplerimiz var, kadın çalışması birimlerimiz var. Hanginiz, hangi alanda ilginiz varsa, eğitiminiz varsa gelin buralara katma değer yaratın. Örneğin çocuk kampımızı açtık. 300'e yakın çocuğumuz şu anda bir kamp, İngilizce kamp köyümüzde, Kesikköprü Kamp Köyü'nde. Burada biz doğrudan gönüllülük esaslı çalıştık. İngilizce akıcı bir İngilizcesi olan arkadaşlarımızı götürüyoruz oraya. Zaten onlar sizin çok alt seviyenizde. Onlarla pratik yapmanızı istiyoruz. Çok değerli bir şey. Yani sizler için İngilizcesi iyi olan arkadaşlar için zor bir şey değil. Mesela LGS, YKS, KPSS kursları açıyoruz. Belki KPSS sizin de derdiniz, onu ayırı tutalım ama özellikle 8 ve 7. sınıflardaki çocuklarımızın sınavlara hazırlanması, dezavantajlı grupların çocukları için belki haftada 2 saatiniz, 3 saatiniz, gönüllü katılım bunlar. Düzgün bir programlamayla o çocuklarımızı sınavlara hazırlayabiliriz. Bunlara katma değer yaratabilirsiniz. Ankara içerisinde dezavantajlı grup olması şart değil. Yani her türden, her yaş grubundan, her meslekten insana ulaşabileceğimiz mekanlara ve imkana sahibiz.
Sizlerden fikir bekliyoruz. Sizi dinleyeceğiz. Toplantınız sonucunda elde edilen raporları özellikle istiyorum. Arkadaşlarımdan bir kısmı sonuna kadar kalacak. Ben sonuna kadar oturamayabilirim ama bir müddet daha dinlemek istiyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Okul hayatınızda başarılar diliyorum. Yaşamınızda başarılar diliyorum. Bu çalışmanın da güzel sonuçlara vesile olmasını diliyorum. İyi çalışmalar.
Diğer dillerde de hazırlığı devam ediyor.
Başlı gönüllü arkadaşlar çalışmalar.
Burada faaliyetlerimizi.
Bu aynı zamanda Gençlik Meclisi. Bu süreci yani gençliğin
Sınav haftalarının biri bitiyor, biri başlıyor, biri
arkadaşlarımıza yani olan getirebiliriz ve sadece
Gençlik Meclisi nedir, neler yapar? Bu kadar aktif.
Ben ise planında gençlerin fikri
haline dönüştürülüp hem Serkan Hoca'ya hem de sizlere iletilmiş.
Gençlik Meclisi'nin böyle güzel bir çalışma
Aslında 5 ilçemiz büyük
mekanizmadan daire başkanları
çalışmasının yapılması. Büyükşehir'in genç öğrencinin perspektifinden bu olayı anlatmak istiyorum.
İşçi var. Ve bunların sayısı
siyasette ilerleyememe gibi bir durum söz konusu. Yani burada
üzerine konuşması üzerinde.
Birincisi seyrini tanımayan çocuk.
Kürsülerdeki mikrofonlar da uzak tutuldu.
Böyle bir çalışma yürütmesinden dolayı gurur
Birlik olabildiğini göremiyorum. Ve gençleri sanatla birlikte
bitmesi dolayısıyla ulaşımda büyük sıkıntılar yaşıyorum.
Ben öğrenci abonman kullanıyorum uzun zamandır. Niye geleyim? Biliyorsunuz metro
Ben de sizlere bir
Düşüncelerimizi dinlemek üzere meclis kapılarını açtık.
Sevmiyor ve uluslararası
Yazarlık atölyesi hemen açıyoruz. Seni bekliyorum. Tam kameranın arkasındasın. Gazetecilik Ekim'de açıyoruz. Proje yazma eğitimi Ekim'de açıyoruz. Kitap toplama yaptık, tekrar yapalım. Siz de yapalım ve bu fikri sunan kişi organize etsin. Gençlik konferansları İlber Hoca'yı getirdik. Aziz Sancar'ı getireceğiz. Devam edeceğiz. Ve Cermo Derneği.
Evet, Cermo Derneği.
Devam edeceğiz. Tek tek liste alıyorum. Bak, bu fikirleri söyleyenler hani diyor ya sizi bulurum bak. Genelde öyle oluyor. Fikri ortaya atıyorsunuz sonra kayboluyorsunuz. Olmayın. Kariyer zirvesi birlikte yapacağız. Hazırlandık. Ulaşımla ilgili talepler. Onları ileteceğim. Belki o bizi biraz yanda. Üniversiteler, projelere destek için gelin konuşalım. İki üniversiteden öğrenci toplulukları geldi. Şimdi stadyumda çok büyük bir e-spor yapacağız. ODTÜ'yle yaptık değil mi? Birkaç yerde daha yaptık. Daha da yapacağız. Siz de dinleyelim, beraber yapalım. Ve liseler. Liselerdeki arkadaşlarımın şeyleri de çok güzel. Dijital staj atölyesi çok ilginç geldi. Dinlemek isterim. Ama stajla ilgili sıkıntılarımız Cumhurbaşkanlığı genelgesinden dolayı var. Çocuk kitabı yazan arkadaşımız seni de hemen konferansa davet ediyoruz. Tarihi belirleyin. Gel çocuklara kitaplarıyla ilgili bilgi ve fikrini paylaş.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu kadar hızlı oluyor muydu bunlar? Kocaman bir alkış Erkan Hocama. Çok teşekkür ederim hızlı çözümleriniz için.
Biz Gençlik ve Spor Dairesi Başkanlığı olarak yeni bir başkanlığız fakat Gençlik Konseyi ile, daha doğrusu Gençlik Meclisi ile birkaç kez program yaptık. Tabii biz projelerinizi bekliyoruz. Her türlü projeye de açığız. Elimizden gelen her türlü desteği sonuna kadar vermeye çalışacağız. Bundan emin olun. Tabii ki Mansur Yavaş Başkanımız gençlere çok önem veriyor, değer veriyor. Biz de onun önderliğinde elimizden gelen her şeyi dairelerin olarak, yani hem spor dairesi hem de Kadın Aile Dairesi Başkanlığı olarak sonuna kadar desteklerimizi size sunacağız. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri bir arada görmek de gerçekten beni çok mutlu etti.
Çok teşekkürler başkanım. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Çalışma grubu sözcülerimiz sürece nasıl dahil olmalı ve neler
Kültürel aktivitelerini
artırmaya dahil oluyoruz.
Veriler arasındaki ilişkilere sebep olmuştur.
Bu
De sorunlardan.
Hataları yürüdüğü yolda doğrularını öğrenip
hiç gerek kalmaz diyorum. Çok teşekkür
Bir sorun haline gelmekte.
Olmak üzere bu konudan gerçekten muzdaribim.
Çünkü hepimiz mesaili olmak zorundayız.
Bahsetti toplu taşımayla ilgili.
Biraz atlıyorum, pek sonuca giriyorum. Kusura bakmayın.
Harikasınız arkadaşlar.
Fakat ilgi alanlarını bir türlü keşfedemeyen gençler
Gençler dediğimde aklıma aslında ilk gelen şey gezmek.
Bazen tanıtım günlerine katılamayabiliyorlar.
Üyelerimizden var mıdır söz almak isteyenler?
Buraya gelip fikirlerinizi bizimle paylaşmak.
Değerli arkadaşlar, bugün burada arkadaşlar... Bugün biz Ankara Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda ilk defa gençlere yer verdik. Daha önce meclis üyelerinin, encümenlerin oturduğu kürsülerde bugün genç var. Aslında mottomuz da 100. yılda 100 gençle meclisteyiz. Ankara'da bu imkanı sağlama üzerine gençlerin fikirlerini yönetime taşıma amacıyla Başkent Gençlik Meclisi'nin yürüttüğü bu başarılı çalışma aslında her bir gencin, Ankara'da yaşayan bütün gençlerin kent yönetimine direkt dahil olabilecekleri, bu dahiliyetleriyle karar alıcı mekanizmaları etkileyebilecekleri ve aynı zamanda kendi fikirlerini politikaya dönüştürebileceği zeminin de altlığını oluşturmuş olduk. Aynı zamanda Başkent Gençlik Meclisi'nin bu yönde, yani çünkü bu sene Avrupa Birliği Gençlik Yılı, aynı zamanda Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Gençlik ve Katılım Yılı, aynı zamanda Ankara Kent Konseyi Gençlik Meclisi Uluslararası Gençlik Platformlarıyla bir araya gelerek önümüzdeki Ekim ayının sonunda Brüksel'de olacak ve Avrupa Gençlik Forumu'yla Ankara Gençlik Katılım Modelini biz Avrupalılara anlatmış olacağız.
Önümüzdeki süreçlerde de Ankara'ya gelen bütün öğrencilerin sürece dahil olması ve kendi sorumluluklarını, inisiyatifleri alarak kente değer katmalarını bekliyoruz ve bütün gençleri Başkent Gençlik Meclisi'ne davet ediyoruz. Bugünkü oturum şu açıdan çok kıymetli oldu. Burada konuşan arkadaşlar, bu kürsülerde oturan arkadaşlar ilk defa bir meclis atmosferini aslında yaşadılar. Ve bu onlar için inanılmaz, yaşamlarında bir dönüm noktası olabilecek noktada. Çünkü kentte kararlar nasıl alınıyor, politika süreçlerine nasıl evrilebiliyor, bugün buna tanıklık ettiler. Ve biz aralarda zaten Gençlik Belediye Meclisi'nin çalışma standartlarını ve nasıl çalıştığına dair bilgiler verdiğimiz için aslında onlar bugün meclis üyeleri olarak bu koltuklarda oturdular ve geliştirdikleri çözüm önerileriyle kentlere nasıl değer katabileceğimizin de farkına vardılar. Kent yönetiminin en üst karar organı olan bu meclisin bugün gençler tarafından kullanılıyor olması hem bir paradigma değişikliği hem de gençlerin artık önümüzdeki süreçlerde bütün sosyal yaşamın içerisinde aktif olabileceklerini de göstermiş bulunuyor. Bizi bugün gençleri dinlemek üzere öncelikle Ankara Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanı Mustafa Artunç Bey, Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanı Serkan Yorgancılar ve Ankara Kent Konseyi'nden Profesör Doktor Savaş Zafer Şahin Hoca ve Süleyman Basa aramızda katıldılar ve onlar da notlarını alarak hemen gençlerin taleplerini yerine getirme hususunda gerekli mekanizmaları hemen harekete geçirebileceklerini gördük ve gençler de bu hızlı politika gerçekleştirme sürecinden oldukça etkilendiler ve bundan sonra gençliğin sesinin artık kent yönetiminde olduğuna kani oldular diyebilirim.
Biz bugün burada gençler olarak kendi fikirlerimizi kendimizle paylaştık. Üst yetkililerimize, üst mercilerle paylaştık ve kendi dertlerimizi, fikirlerimizi kendi ağzımızdan söylememiz bazılarımız için çok ilk defa deneyim olsa da mükemmel bir tecrübe oldu. İnşallah bugün burada aldığımız kararları hep beraber, daire başkanlarımızla beraber, Büyükşehir Belediye'mizle beraber, Gençlik Meclisi'ndeki gönüllü arkadaşlarımızla beraber hep beraber yürüteceğiz ve kentimize daha genç, daha genç dostu bir kent, daha güzel bir başkent Türkiye'mize kazandıracağız.
Çok güzel geçti çünkü gençlerin birer birer gelip burada kendi ihtiyaçlarını, taleplerini ve çözüm önerilerini dile getirmeleri çok kıymetliydi. Bizler de zaten Gençlik Meclisi'nde bunun için varız. Katılımcı bir gençlik politikası ve katılımcı bir kent tahayyül ediyoruz. Bunu gerçekleştirmek için bugün burada bir araya gelmek çok kıymetliydi. Bunun için çok mutluyuz. Şöyle aslında bugün burası sadece gençlere aitti. Sadece gençlerin burayı mekansal olarak yönetimi deneyimlediği bir alandı. Fakat biz istedik ki daire başkanları da bugün gençleri dinlemeye gelsinler. Yani bugün söz gençlerde olsun ve daire başkanları artık dinleyici konumunda olsun istedik. Onlar da geldikleri için çok mutluyuz ve tabii ki de kent konseyinden yöneticilerimizin de geldiğinden dolayı çok mutluyuz.
Evet, yani Ankara'da bir ilk gerçekleşti. Ankara Kent Konseyi Başkent Gençlik Meclisi olarak bu ilke dahil olduk. Hep beraber bütün gençlerle, Ankara gençleriyle tanıklık etmiş olduk.
Burada hepimiz fikirlerimizi açıkça, özgürce ifade edebildiğimiz için çok huzurluyduk en başta, mutluluktan, sevinçten ziyade. Çünkü gençlerin buna ihtiyacı var. Gençlerin dertlerini, mutluluklarını, kafasındaki şeyleri, kalbindeki şeyleri dile getirmeye ihtiyacı vardı ve böyle burada bu şekilde bir ortam oluşmuş oldu. Gençler bu şekilde Başkent Gençlik Meclisi'ni de tanımış oldular. Başkent Gençlik Meclisi'nin onlara sunabileceği fırsatları da göz önünde bulundurarak bir şeylerde daha aktif olmayı görmüş oldular. Nasıl aktif olabileceklerini görmüş oldular. Kendilerinde bu şehirdeki politikaların üretim sürecinde dahil olabileceklerinin farkına varmış oldular. Güzel bir şey oldu. Umarım tekrarlanır, umarım daha güzel şeylere tanıklık ederiz. Teşekkürler. Burada evet gençler vardı. Yani ortamın çoğu, yani %80'imiz, 70'imiz, 90'ımız gençti. Ama bizim bu geri kalan genç olmayan tarafta gerçekten yetkili insanlar ve bizim dertlerimizi, bizim sorunlarımızı dinlemek için buraya geldiler. Dertten sorundan ziyade bizleri dinlemek için. Bizim burada varlığımızı görüp gururlandılar, bunu hissettik. Bunu görmenin hoşlarına gittiğini biliyoruz. Ve onların varlığı da bize çok daha farklı, çok daha değerli hissettirdi. Çünkü gençlerin varlığını her zaman kabul ettiklerini ve bizi de varsaydıklarını hissetmiş olduk.